Sevgili kovalar, yükseleni kova olanlar, 22-28 Mayıs 2017 haftalık yorumuma hoş geldiniz. Sevgili kovalar, yükseleni kova olanlar, haftaya zihinsel anlamda arınmış ve enerjik giriyorsunuz. Hedeflerinize kitlenmiş şekilde işlerinize başlayacaksınız. Sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar, 25 Mayıs'ta İkizler Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay öncelikle kovalara barış, sevgi, güzellik gibi temaların içinde yer almalarını sağlayacak. Öncelikle aile ve akraba içinde barışmalar, huzur, sevgi oluşurken işlerinde de önceden belli bir aşamaya getirdikleri işlerinde, çalışmalarında, görevlerinde, projelerinde olumlu sonuçları alma zamanı. Başarılar size çok yakın. Ayrıca fırsat olabilecek belirtilerin de üzerlerine gitmekte yarar var. Sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar, aşk hayatınızda süregelen ilişkisi olanlar haftaya uyum ve ahenk içinde geçirecekler. Birbirlerinin kıymetini bilerek birbirlerine daha çok ilgi, alaka ve sevgi gösterecekler. Bu hafta etkinliklerde, sosyal ortamlarda, sosyal medyada karşısına çıkacak olan kişilerin arasından seçebilecekleri yeni ilişki arayanlar ise sevgiyi ve ilgiyi bulabilirler. Fırsatı kaçırmayıp iyi de etüt edip yola çıkmanızda fayda var. Sevgili kovalar, yükseleni kova olanlar, sağlıkta sırt ağrılarına, sırt tutulmalarına, kuluçlara dikkat etmenizde gene yarar var. Esintili yerlerde korunma yollarına gidiniz. Her gün kas yapıcı ve forma girici egzersizleri de bu arada unutmayınız. Ayrıca yürüyüşlerde en az 10.000 adım programını da uygulayınız. Sevgili kovalar, bu haftalıkta bu kadar demeden önce Mayıs ayı için devam etmekte olan doğum haftaları haritası kampanyamızda başvurmak için sürekli süregelen, devam eden, işlerinizde kötü gidişat, para kazanamama, el attığınız işlerin kötüye gitmesi, aşk hayatınızda terk edilme, ayrılma, ihanet, kötü gidişat, monotonluklar için kendinizin, sevgilinizin, eşinizin, partnerinizin, arkadaşınızın doğum haritası için 1 aylık 50, 6 aylık 100, 12 aylık 200 TL. Ayrıca aylık özel takipleriniz için de ve sizin ve partnerinizin birleştirici ayrı ayrı doğum haritalarını çıkarmak için de bilgi alınız ve siparişleriniz için trendastro1@gmail.com trendastro1@gmail.com bir rakamla yazılacak. Sevgili Trend Astro'yu sevenler, izleyenler, dinleyenler, biliyorsunuz 2500 kişilik bir aile olduk. Ve bu ailede bizlerin emeğine ve ücretsiz videolarımıza bir teşekkür etmek isterseniz, özellikle reklamları izlemeniz bizim için çok önemli ve sevgiyle bekliyoruz. Ayrıca beğeni butonuna basmanız, abone olmanız ve yorumda bulunmanızı da ayrıca ilgiyle bekliyoruz. Katkıda bulunabileceğiniz her konu için sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar bize yazabilirsiniz. Ayrıca destekte bulunmamızı isteyeceğiniz konular için de yazabilirsiniz. trendastro1@gmail.com. Sevgili kovalar, yükseleni kova olanlar, tüm olumsuzluklara karşın hayata sevgiyle sıkı sıkı bağlanın, sarılın, yaşam enerjiniz sevgi olsun, sevgiyle kalın. Siz sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar, hoşça kalın.